Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle e, Minecraft TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet. Oraya geçiyor. Başka bir şey oluyor. Oraya geçiyor. Ana ne güzel olmuş lan. Ne? Oha! Oha şuna bakın. Çok güzel olmuş. Oha. Uy, arkadaşlar görüyor musunuz ya? Çok güzel olmuş. Aha bitti. Evet.
Alright, so we're gonna put red stuff inside this hole, uh, like everywhere.
Bu ne? Ne yapıyor lan bu?
And then you get the sticks with the red stuff and you put them up there.
Bakalım ne yapıyor.
Now you get the blocks and put them on these thingies, the sticks with the red stuff.
Oraya bloklar koydu arkadaşlar.
Now you cover the whole shit with the blocks.
Evet, buraları kapattı.
And now you gotta get more red stuff and you put it on top of this block and it glows.
Hmm. Oralara da redstone koyuyor.
I don't know why, but it does. Now you take, I forgot what these things are.
Evet, bunları koyuyor.
I don't, I don't, you put them there. Fuck, I need this uh, stone pressure plates.
Basamak alıyor.
You take stone pressure plates and you put them out here, and then you get more of these things that look like doo-doo.
Oralara koydu.
You put them there, and then and then you got that.
Blok koyuyor. Ana kapı yaptı lan.
Whatever. I don't, can I get views now?
Evet.
Am I famous?
Kapı yaptı.
Please.
Ne dedi lan o? <laughs> Evet. Bu ne yapıyor? Tavukları aşağı mı atıyor lan? Oha! <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü ya? Çok güzeldi. Bu ne lan? Zombi. Aa, ne oldu? Lan koyunun üstüne binmiş ya. Bu ne? Creeper'ın kafası, kafasını koydu. Oraya koydu. Oraya koydu. Ana hareket ediyor lan kendisi. Ana bu ne lan şarkı? Ana bu ne lan? Çok güzel olmuş. Ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Her yerde kapı var. Kaç tane kapı var lan? Allah'ım ya. Bu ne oğlum? Ka- daha kaç tane var? Allah'ım ya. Evet. Ee, ne oldu? Oha, Ender Dragon. Bu biraz saçma olmuş. Ne oldu?
Ee, M yazdı. Aldı. Kedi herhalde. Evet, kedi olmuş. Kedi.
I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel
Bu ne? Oğlum ben bunu yapmayı biliyorum ya. Bu ne? Ana! Portala bakın. Çok güzel.
Ay, I walk around like that nigga.
Portala girdi herhalde. Baksanıza neler var. Çok iyi ya. Aha zehirlenmiş. Lan ölecek. Ölecek lan. Yarım kalp. Of. Cadı nerede? Aha arkadan gelmiş ya. <laughs> Bu ne?
What the fuck was that damage, my guy?
Ne oluyor lan?
Oh!
Adam ölecek. Ne oldu? Ah! <laughs> Enderman hala arkasında ya.
One, two, three, let's switch this up.
Oha. E, oha elmas. Bu ne yapıyor? Su koydu.
Okay, like crisscross, applesauce, so baby, caress me. I've been doing.
Bu ne lan? Onları koydu. Hmm. Arkadaşlar ne yapıyor ben anlamadım. Oha. Oha. Adam uçuruyor.
Why do you build me up? Buttercup, baby, just to let me down and mess me around, and then worst of all, you never call, baby, when you say you will.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne oğlum ya? Bu ne yapıyor? Ee? Aa, aşağı düştü.
I'm at an all-time
Ee, bu ne?
Jumping like
Bunu anlamadım. Oha bu ne lan? Oha.
wanna hold you down.
Oha.
Items and other entities can be transported through nether and end portals.
Oha. Çok iyi olmuş ya.
There's a one percent chance of a spider spawning as a spider jockey. Zombie pigmen can come out of your overworld nether portal. Endermen dodge arrows, snowballs, and any other projectiles.
Bu ne?
When a creeper kills a skeleton, it will drop one of the thirteen music discs.
Ne oluyor lan?
Easily do this by hitting the creeper three times with a stone sword and then let the skeleton do the final.
Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay. Kendinize bakın.